Merhaba talihsiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vikendi haritasında villaya atlıyoruz arkadaşlar. Gelenlere bakın. Bakın şu gelenlere. Hemen şuradan. O adam aşağı in aşağı. Ay, önündeki eve gir. Paraşütü kapatana kadar ben buraya giriyorum herhalde.
Akrep buldum ya.
Ben de aha G36'cı. Yukarıya ben bunları. Adam var önündeki evde. Onu vuralım ilk önce. Bu evde adam. Bomba at dışarı.
Aa, bomba attı.
Gördüm gördüm.
Çok güzel.
Lan yat aşağı.
Helal.
Al. Bandaj. Gidelim.
Bandaj alayım.
Yukarı hemen şu sağ tarafa oynuyorum. Hemen serisinden. Hemen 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 hemen. O yukarıda bir tane adam var. Koşuyor yukarıda. Koşturuyor, aşağı doğru iniyor. O da buraya doğru geliyor galiba. O da geliyor buraya doğru ya. Geldi. Canı bir. Kutu. Soldaki kutu. Kanka geber.
Oha, ölmedi.
Tamam. <laughs>
Güzel çaldım, güzel güzel.
Çal çal. Çal çal. Her şey çal. Neyim var ya? Bot dur dur. Öldü tamam. Hazır mısın? Gidiyorum ben yukarı.
Yedi.
Hadi.
I need a muzzle.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Yukarı doğru gidelim. Az kill çıktı ya. Vallahi çok az kill çıktı. Yukarı inseydik daha fazla çıkartırdık. Çatı var. Çatıya dikkat et. Çatının bazen silah alıyor. Bak yapıyorlar. Burada da.
Geberdi.
Bayıldı oğlum, ne gebermiş.
Bitirdim.
Bayıldı bak.
Tamam.
Çatı var iki tane.
Çatı var. Çatıda tukur tukur geziyorlar ya.
Bunları vuralım.
Kit vereyim mi?
Onu vuracağım hemen. Gerek yok. Benim kite ihtiyacım yok. Sağdan soldan geçiyorlar vızır vızır.
Çatıdan aşağı atlıyorlar ya.
Atlayanı vur baba. Atlayanı vur.
Ha.
Dışarıdan geliyor. Yanına gördüm gördüm.
Biri daha var burada dışarıdan benim yanımda.
Geliyorum yanına.
Bot bot gel vur.
Ha. Ha vur oğlum vur. Ne olacak? Vur sen vur.
Sana tamam.
Çatıya dikkat et. Ya şu yukarıdaki vurup sıkıp sıkıp. Ben açılıyorum buradan kalan ya. 3 kilim var abi ya. Çok az kilim var.
Aa, aşağı atlıyor.
Adam yeni paraşütten indi lan.
Aha bir kişi aşağı atladı sanki.
Bunlar öldü.
Oy. Yukarıdakileri vur da.
Bir iki tanesini vurdum galiba. İki tane vurdum da daha olabilir orada. Siyah pelerinli falan vardı.
Bunlar aşağı atladı ya.
Bu da gitti. 8 mermi kaldı lan bunda. 8 mermi.
Aha arkada çatıda çatıda.
Tamam. Çatıda mı çıkıyor sana? O silahla.
Hı hı.
Ya ben vuracağım onu, dur dur.
Neyse boş ver onu ya.
Görüyor musun şerefsizi, karaktersizi? Bak yapıyorlar bak.
Çatıda biri var.
Aşağıda da var.
Aha şurada biri var. Şunu vur.
Enemies ahead!
Bak burada.
Bu çatıdakiler bak yapıyor arkadaşlar. Şu çatıdakiler aşağı iniyor. İnternetim kesiyor. Bir şeyler falan filan.
Aha çatıda biri daha var. Çatıda bir kişi daha var.
Bunu öldürelim. Bunu öldürelim gel. Bunu öldürmeden buradan gitmek yok. Gel la buraya. Gel gel. Gel la slow. Onu vurayım mı? Görürsen vuracağım da sen de şuradan şunu alalım. Onu da vuralım gidelim. İki kişi var oğlum.
Çatıda iki kişi var. Çatıda biri baygın. Biri baygın.
Üst tarafta şurada.
Aa konuşuyorlar çatıdakiler.
Üç kişiler oğlum.
Kardeşim gel, vurmayacağız. Kardeşim gel. Kesinlikle vurmayacağız, gel.
Aga be vuramadım bombayla. Takatim kalmadı. Dışarıda var.
Bunlar çatı taş.
Solda şurada duydum. Şunu vurup geleyim ben.
Bana biraz mermicik lazım, 5.56.
Benim de fazla yok ama. O moyun kaslı adam geliyor galiba.
Neyse bu yeter, DBS alacağım.
Adam geldi solda solda bak bak gördün yolda. Kızak geçti önünden.
Bir tane
Çalma be.
ya ben ne güzel çalıyorum be.
Lan bir tane bir tane vuruyorsun öldürüyorsun ya.
Aa şurada biri var.
Enemies ahead!
<laughs> Şuradakini vuracağım.
Solda.
Aa şurada biri daha var.
Gördüm.
Enemies ahead!
Abi bu ne?
Aa keşke tabancayla vurayım.
Aşağı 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 yukarı yukarı. Burada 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 burada. Kime sıkıyorsun la?
Oğlum ne bitmez lan bunlar. Ne çok var ya. Oha.
Aha ses var içeride.
Aşağı bot taklidi yapıyorlar hep. İçeri tepede ya onlar.
Çatı çatı çatı. Çatı var hala ya.
Aşağı var aşağı. Aşağıda var bir tane. Bot taklidi yapıyor AK ile. Bunu vuralım. Uyanık herifler. Bot taklidi yapıp bizi vuracaklar.
Ben öyle kaç kere yem oldum.
<laughs> Burada.
Gelin gelin. Alo. Alo. Gel gel.
Burada.
Gel vurmuyoruz.
Burada. 5 mermi.
Geldim.
Canı bir. Sola doğru niye gidiyor? Neyse sonunda öleceğim. Zıplayarak kafa atarım sana. Bunlar her türlü inecek ki orada. Her türlü inecek. Bunu da aldık. Hadi gidelim.
Aslında vurmayacağız deyip vurursak çok iyi olur.
Vurmayacağız deyip vursak çok mu iyi olur? <laughs> Lan oğlum. Her türlü vuracağız diyelim.
Bazen öyle atlıyorlar. Direkt DBS çekeceksin.
Aa, İn lan artık oradan. İn in in. Lan keşke reload atmasaydım, onu da vurduydum. İki ölü var. Bunun silahı var. Bu da öldü. Tamam gidelim.
Oy. Tamam.
Bir tane tam.
Daha iki kişi daha var.
Oha.
Aha aha.
O da öldü.
Aa biri baygın.
Bayıldı. Temiz.
O tamam.
Bunların ikisinde silah varmış.
Villa temizliği.
Villa komple temizlendi arkadaşlar. Şu an alana doğru oynamak durumundayız. Haydi gidelim. Haydi gidelim vallahi.
Sanki araba vardı şu altlarda ama.
Aa, araç geliyor bir yerden. Bir yerden araç geliyor. Etrafına iyi bak. Bir yerden araç ya geçiyor ya geliyor. Hadi gidelim. Ben senden seni takatim kalmadı. Sabrım tükendi. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir de valla bot geliyor, vuruyorum.
Aa şurada adam var.
Enemies ahead!
Bak bak ta şuradaki kayada.
Enemies ahead!
Bayağı uzakta.
Baya tamam gidelim arkalayalım. Arkadaşlar
Bak gördün mü?
Enemies ahead!
gördüm. Ama buradan sıkmayalım ona, gel gidelim arkasına. Arkadaşlar dediğim gibi yani o bot değil bu arada. Gerçek adam bize doğru geliyor. Yani yok, gerek yok.
4x vereyim mi?
Sen ölürsün bot.
Lan oğlum vuramadım lan, botmuş. Ay ay ya.
Oo.
Kolsuzluk simgesi. Arada oluyor öyle şeyler. Bu arada arkadaşlar bot geliyor, vuruyorum. Yapacağım bir şey yok yani. Geliyorlar. Bu ara yani elimden geleni yaptım. Güzel bir şekilde çıktık oradan da. Çatıdakileri olan çatır çutur vurduk. Güzel oldu. Abi abone olup like atmayı unutmayın chat. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Adamların beynine doğru çökmeye gidelim.
9. Aa, adamlar burada.
Geliyorum. Kaç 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 getir.
Kaç kaç, topuk topuk.
Geliyorum. O adamları vuracağız.
Burada bir tane de bot var. Onu hiç uğraşmayacağım.
Ben hepsini geldim geldim. Evin oradalar mı? Nerede?
O botun olduğu arka
Tamam gitti o.
orada bir yerde işte.
Bu gerçekti bu.
Bak o alan dışında kalacaklar.
Alan.
Ha, gerçek değildi.
Oğlum bu
Ne alan arkasında kaldı onlar. Bana sıkıyorlar.
böyle bot şey yoktu, elbisesi yoktu lan.
Ya da başka birine.
Dur gidelim. Aa, alanda ölmesinler ya, biz vuralım. Lan. Biz vuralım. Solda. Toros. Biraz vurdum.
Oha.
Tamam onları aldım.
Kaç? Bir kişi daha var. Kayada bir kişi daha var.
Önünde şurada biliyorum.
Ona dikkat et. Adamı bombalıyor.
Ya yine çaldım be. Yine çaldım be. Bu nedir ya?
Ya ne bileyim, vuruyorum işte önüme ne geldi. Abi sana en az 10 tane bot saldım zaten.
Bu nedir ya? <laughs> 10 tane mi?
En az 10 bot.
Bu arada saldım, botlar oldu, doğrudur.
En az 10 bot.
10 tane salmadım bu arada, haberin olsun. Abartma. Biraz bir 20 tane.
Kaç kill var?
<laughs> O 10 tane de bot değildir be. <laughs> Vardır vardır ama 10 tane yoktur. 10 tane olabilir. Aynen birazcık 10 tane olabilir ama
Hiçbirinde M416 yok ya.
<laughs> 10 tane vardır lan, doğru.
Hep G36C.
Yani arkadaşlar yapacağım bir şeyim yok. Bot geliyor vuruyoruz abi. Ne yapayım şimdi? Bot gelince kaçayım mı? Yapacak bir şey yok.
DBS'i bıraksam mı ya?
DBS'i bırak ya. DBS'i ne yapacaksın şimdi bu saatten sonra? Hadi gidelim.
Doğru.
Önümde. Drop alalım. Araç geldi.
Araç.
Öldürürsün. Dur arabayı patlat.
Sen çok iyi çalıyorsun ama ha bu arada, haberin olsun.
Güzel.
Eski hırsızlardan bir sen kaldın galiba.
Şey, ikisini de mi ben aldım?
Tekini ben aldım da yani o şoföre vurduydu.
Tamam. Ben bir o AWM alacaksın mı?
Yok.
Al sen.
Yok yok. Alın istemiyorum. Tepeden koşuyor aşağı doğru şurada.
Nerede? Hı.
Düşman görüldü.
Soldan açarsam vurma ihtimalim var ama ölüm ihtimalim de var. Ama ben vurma ihtimalimi göze alarak gidiyorum. Geliyorum.
Bak win alamazsak çok kötü olur.
Allah özlürüm. Bu nereye gitti lan bu adam? Ha burada ma.
At.
Arkamdan sıktı. Arkamdan sıktı. Kaldır kaldır tamam. Kaldır.
Dur dur.
Geliyor lan vur onu. Hele tamam kaldır. Ya sola sıkarken sağdaki vurdu beni. Girmiş oraya pusmuş.
Solda mı adam var?
Onu vurdum. Soldaki öldü. <laughs>
Kalbime indi var ya o cihazda.
Ay. Ya o kadar korkmadım. Abi kill rekorumu kıracağım tekrardan hadi.
Aa bak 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 yılana bak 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 çatıda gördün mü?
Enemies ahead.
Aga be. Vurmadım ha.
Vurayım mı?
Çatıda bak. Vur vur.
Enemies ahead.
Çatıda.
Vuruyor.
Vur.
Onun ben dikkatini buraya çektim.
Ben bak soldan bir yılanlayarak vurayım da onu bir görsün.
Onu vur.
Aa yazık be. Dur hadi vurayım şunu.
Vur.
AWM ile bir. Bir AWM etkisi.
Bitsin.
Bum.
Aga be. Arkadaşlar. O ya çal bak.
Aa birinci
Çalmaya bak. Çalmaya. 10 leşli 829. He?
nasıl ben MVP'yim ya?
10 leşli ne bu? 10 leş.
Artı 68.
Abi bak.
<laughs> MVP benim.
MVP nasıl sensin? 25 leşim var ya. 25 leşim var.
Abi sen full bot vurdun.
Ha kesin. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet doğru, biraz çok bot vurmuş olabilirim. Ama ne yapayım, gelmişler. Geldim vurdum. 25 kill aldık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın tekrardan arkadaşlar. Her sabah da yayın yapıyorum. Yayınlarıma da katılabilirsiniz.